Ağlama artık lütfen ağlama. Allah aşkına ağlama anne.
Geldi mi o gün yani kızım? Yuvadan uçup gidiyor musun artık yani? Ananı bir başına mı bırakıyorsun? Anan duvarları mı sarsın?
Aysel çok üzgün görünmüyorsun. Olayı içselleştir. Mehtap'ın yüzüne bak, o senin kızın ve yuvadan uçup gidiyor.
Tamam.
Gelişten mi alalım, burada mı kötü olmak istersin?
Burada fenalaşırım.
Bir anda. Son o zaman oturu, oturuyor gibi yapalım, bağlayalım orada. Oturuyor gibi.
Tamam anneciğim gel üzülme. Ağlama artık. Lütfen ağlama artık.
Ay!
Ne olursun ağlama artık.
Geldi mi o gün yani kızım? Yuvadan uçup gidiyor musun artık yani? Ananı bir başına mı bırakıyorsun? Anan duvarları mı sarsın yani? Oy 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 oy. Oy oy.
Anne Allah aşkına şöyle ağlama ya.
Anan üzüldüğü için mi ağlama diyorsun yavrum? Oy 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 oy.
Annem. Ay niye böyle yapıyorsun sen? Oy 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 diye ağlama mı olur? Eminem misin sen? Hem yani ben de genç kızım, evlenmek benim de hakkım. Ayrıca yalnız değilsin ki, dedem var.
Kızım var da deden artık kendine kadar var.
Ha! Bugün de kefen yerine keten giydim. Ha! <laughs> Oh be, hayattan bir gün daha çaldım. Bugünü de yazın kenara. Ha, yaşadığım yanıma kar.
Ay dede ya, leblebi versene azıcık heyecanım olsun.
Az yesin de anan alsın, kendime kadar var.
Bak dedim sana kendine kadar var. Hadi baba hazırlan sen de bak Mehtap'ı istemeye gelecekler.
Mehtabımı isteyecekler. Ne manyaklar var. Ver ver ver, ver hemen gitsin. Kapının önünden ver. Hiç içeri girmesinler. Benim vaktimi almayın. Her saniyem kıymetli benim ya.
Geldiler. Vallahi geldiler. Çok heyecanlıyım anne ya.
Ay ne de hevesli anasını bir başına bırakmaya. Ay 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 ay.
Ya, ya sen çok mu şekersin? Sen çok mu şekersin?
Yapmasana kızım.
Sen çok
Ya annem burada yapmasana ya. Ay bu ne gevşek. Merhaba kayınvalideş, nasılsın? Ne yapıyorsun? Gel bir öpeyim. Muah, muah. Ne haber kaynana?
İyi valla. Senden ne haber baboli? Hop. Ver bakalım bir enseden hop. Bu ne gevşeklik lan? Kızımı mı istemeye geldin, aşorman altı mı almaya geldin belli değil.
Ne bu ciddiyetsizlik? Nerede senin ailen?
Efendim pardon, ee, ben önden geldim. Babaannem trafikte kalmış. Babam da arabayı park ediyordu binanın önüne. Şimdi gelir.
Geldim, geldim, geldim. Şuna bak ya. Her yerlerim çamur oldu, her yerlerim ya.
Ay durun kusura bakmayın, ben size bir mendil vereyim.
Ah.
Islak mendili.
Allah razı olsun.
Baba, babacığım telefonun çalıyor galiba.
Murtaza arıyor, kusura bakmayın. Murtaza'yı meşgule verdim. Zira meşgulüm. Gözlerinize bakmakla.
Baba, senin telefonun ne zamandır böyle romantik film müziği gibi çalıyor ya?
Oğlum sen baban tam bir aşk erkeği olduğunu bilmiyor musun? Hanımefendi merhabalar.
Merhaba.
Ben Şevket. Siz de gelinin ablası olmalısınız.
<laughs> Ay ben Mehtap'ın annesiyim. <laughs> İlahi çok güldüm. <laughs> Düşeceğim diye çok korktum.
Korkmayın, ben yanınızdayım. Gerçi melekler zaten düşmez ama.
Ee, efendim tekrar hoş geldiniz. Buyurun oturun rahatınıza bakın, ben de kahve yapmaya gideyim. Anneciğim, anne. Anne ne yapıyorsun acaba? Gel kahve yapmama yardım et lütfen.
Ee, olur, içeride bir takım işlerim vardı. Siz oturun, rahatınıza bakın lütfen. Biz birazdan geliriz. <laughs> Lütfen kendi eviniz gibi. Rahat edin. Şevket Beyciğim.
<laughs>
Geliyor.
Kızın anası bekar mı lan?
Ne?
Kayınbaban var mı oğlum, kayınbaban?
Ya baba bak buraya bize kız istemeye geldik. Bana kız istemeye geldik. Sen sana ne ya kızın annesi bekar mı diyeyim? Ne yapacaksın ya?
Oğlum sen niye oyunu bozuyorsun ya? Ben sana kızını yapacağım, sen de bana anasını yap işte.
Yok anasının nikahı.
İşte ben de onu diyorum, anasının nikahı var mı, evli mi?
Oğlum boşta mı bekar mı lan kadın?
Ya nereden bileyim kadın boştan bekar mı Allah aşkına?
Efendim kahveleriniz de geldi.
Sağ ol kızım.
Buyurun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Şöyle buyurun, afiyet olsun.
Ah şöyle koyayım da.
Annem gelmedi mi?
Yok.
Ee, şimdi içeri gidiyorum dedi ama <laughs> Allah Allah. Anne!
Geldim. Geldim.
Murtaza şu an bazı kıvılcımlanmalar oluyor. Ortalık karışık, kapa ben seni sonra arayacağım.
Anne kız bu ne hal?
Ne var kız? Her zamanki halim. Ee, rahat gelebildiniz mi Şevket Beyciğim? Kolay geçti mi yolculuk? Çünkü her taraf karpuz.
Vallahi kolay geldik. Şimdi ben şöyle yapıyorum Aysel Hanımcığım. Ayakkabının üstüne ince ten rengi laylon çorap giyiyorum. elli yedi numara. Kargış bana mısın demiyor. Seke seke geldim vallahi.
Vallahi çok mantıklı. Eşinizin çorapları size uyuyorsa demek ki.
Maalesef eşim yıllar önce terki diyar etti.
Ay, başınız sağ olsun.
Yok yok öyle değil. Terki diyar derken beni terk etti, Diyarbakır'a yerleşti. Aradığı huzur karpuzdaymış. Beyefendi yoklar, kendileri nerelerdeler acaba?
O da yıllar evvel gitti.
Ay, siz de mi terk edildiniz?
Ayık beni değil, dünyayı terk etti.
Ana, başınız sağ olsun. Ay, toprağı bol olsun. Dönüşü olmasın. Ay. Yani zombiye dönüşüp de geri gelmesin. O da ayrı bir eziyet çünkü.
Ee, muhabbetiniz bittiyse eğer esas konumuza geçebilir miyiz?
Tabii geçebiliriz yavrum. <clears throat> Ay, öncelikle sen şu lambaderi bir dokanda ortalık aydınlansın.
Aydınlansın da yüzünüzü daha rahat göreyim. Yanlış anlamayın, benim niyetim övmek.
Ee, kusura bakmayın Şevket amcacığım, yalnız açamayacağım e, çünkü ampul patlak.
Ay, ben çarşıdan almıştım ampulü. Ama kim değiştirecek ki?
Ben değiştiririm.
Otur sen ağzına burnunu kırarım. Benim olduğum yerde kimse ampul değiştiremez. Aysel Hanımcığım neredeydi ampul?
Şöyle vereyim ampulü.
Şevket hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bu ikinci temas daha büyük bir elektriklenmeyle daha tutkulu bir dans bekliyor izleyici şu an.
Ampulü mü yakayım ya elektrik?
Bece, becerebilirsen <laughs> ne güzel olur ama.
Şimdi burada korkutmayalım insanları ben.
Yani e, Aysel'den de o kıvılcım çıkabilir. Yani o tutkuyu görelim, bu aşkı hissedelim sizin dansınızda. Onu rica edeceğim.
Ampul neredeydi Aysel Hanım?
Vereyim ampulü.
Murtaza'yı da meşgule attık mı? Bu iş tamamdır.
Babamdaki havayı görüyor musun Mehtap? Sanki ampulü değil, İstanbul alıp çağı değiştirdi. Hareketlere bak.
Sorma.
Ne gülüyorsun cimcime?
Efendim, sebebi ziyaretiniz neydi acaba? Oğlumuz ne iş yapar efendim? Kısmetse olur, ne diyelim? Hay baktım anacığım girmeyecek, bari dedim ben gireyim konuya.
Ay iki dakika hasbihal etmemize izin vermediler Şevket Beyciğim. Belli ki bizden geçti.
Olur mu öyle şey kız? Olur mu öyle şey? Sen nasıl bir şeysin ya vallahi billahi. Dur bir dakika oğlum, konuşuyoruz burada. Vallahi şu ortamda ben dahil insana benzeyen tek canlı sensin. Şu Bahadır gibi elli tanesi beni ha bu kıç cebimden çıkardın.
Baba ne yapıyorsun ya? Sen beni öveceğine iyice gömüyorsun. Şu güzel özelliklerimden bahsetsene kadına biraz benim.
Oğlum olmayan şey ben nasıl överim, nasıl bahsederim ya Allah aşkına ya. Şimdi ben Aysel Hanım seni kandırmak istemem. Bundan damat mamat olmaz. Bozuk bu mal.
Ya niye öyle diyorsunuz? Benim Bahadır'ım bir kere pırlanta gibidir, tamam mı? Yüreği harikadır yani onun. Biz alıyoruz.
Almıyoruz. Kusura bakma Mehtapçığım, ben de kazık atamam Şevket Bey'e yani. Şevket Bey kızım diye söylüyor, bu yumurta bile kıramaz ya. Beceriksiz bu. Hayır yani. Bir eliyle böreğin harcını kararken diğer eliyle yufka açan bir kadının kızı nasıl böyle?
Onu bir yapalım, o bir çabuk geçiyor gibi.
<laughs> Yapıyor.
Bir eliyle ne diyor?
Börek içi kararken karıyorum.
Börek içi kararken öbür eli.
Yufka açıyor.
Tamam, bunu söylerken o kadar alışıksın ki rahat rahat çıtır çıtır yap onu.
<laughs>
Şey, Şevket oldu derse devam edeceğiz.
Yoksa almam seni. Şöyle bir şey olmaz.
Hadi bakalım.
Hayır yani. Bir eliyle böreğin harcını kırarken diğer eliyle yufka açan ka-
Geçmiş olsun. Çok iyi bildiğim bir çıkışçı var.
Bir eliyle böreğin harcını kararken diğer eliyle yufka açan kadının kızı nasıl böyle olur anlamıyorum.
Börek mi dediniz? Bayılırım böreğe. Aysel Face'in var mı? Ekleşelim. Akşamları okey falan oynarız. Bir şekilde kontak halinde olalım istiyorum. <laughs> Ben geceleri hep online'ım.
Ben, ben de ben de Face'im var. Aysel Ahüdüdü. Ekle beni.
Tinder var mı? Direkt, direkt sağa atarım seni şöyle.
Var var. İyi olur, Tinder'de var. <laughs> Belki denk geliriz. Şevket Beyciğim, bende Snap de var. Böyle ağzını açınca böyle dilini, dilini dışarı çıkaran köpek videolarım da var, izle.
Benim de kedili snaplerimi izlemen lazım. Geçen bir tane yaptım, çok güzel oldu. Seksi ev kedisi taklidi.
Aa.
Beraber süt içemiyor.
Ay Bahadır, yemin ediyorum baban annemi görünce ciğer görmüş kedi gibi oldu ya.
Hareketlere baksana ya, hareketlere baksana Mehtap. Pençe falan yapıyor. Babam şu an kedi gibi başka birini ya böyle cilveleşiyor. Gözüm kanadı ya. Ya baba abartmadınız mı biraz baba?
Ya şu an baban anneme resmen yürüyor ya.
Az Mehtapçığım kusura bakma, senin annen de babama boş değil yani. Şuraya bak, babamı gördüğünden beri kızgın tavaya atılmış yağ gibi eridi kadın.
Bahadır, babanı öveceğine biraz da beni öv. İstiyorsan iste, vallahi ayrılıyorum bak.
Aa, tamam tamam ben hallediyorum. Ba- babacığım artık hani kızı istesek mi artık hani?
Evet oğlum, e, geç bile kaldık. <clears throat> Efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle seni kendime istiyorum.
Baba, ne? Baba ne yapıyorsun?
Ay, bilemedim, çok ani oldu.
Ya baba önce Mehtap'ı bana alsaydık, sen sonra Aysel teyzeyi isteseydin ya baba.
Oğlum sen gelsin, daha çok evlenirsin. Bir düğün paramız, o da benim olsun, ne olur ne olur oğlum. Aysel hadi ne olur hadi, ne olursun hadi hadi.
Hayır de anne, hayır de ya, saçmalama, ben Bahadır'la kardeş mi olacağım?
Sus kız, sen daha gelsin bulursun. Ya benim sürekli ayağıma kısmet mi geliyor? Buldum mu yapışmam lazım. Şevket Bey, çeyizim de hazır. Beyaz eşyalarım da yenidir, görmek isterseniz.
Görmek istediğim tek beyaz üstündeki gelinliktir gülüm.
Ya anne şu an resmen benim çeyizimle hava atıyorsun ya. Dedemi çağırayım da görsen gününü. Dedemden istesin. Dede! Dedeciğim gelir misin dede?
Ay eyvah Şevket babam babam.
Böyle kaçamıyorsun ama neler yapıyorsun be sen, be sen merak etme.
Dede!
Benim niyetim ciddi Aysel.
Ne bağırıyorsunuz kuyruğunun altına tiken sokulmuş eşek gibi ne?
Dede anneme kısmet çıktı.
Öpeyim baba.
Evet, benim senin gibi oğlum yok. Benim zaten oğlum yok. Aysel bu kim?
Ay öyle değil babacığım. Şevket bana talip. Yani damat adayı.
He, çabuk istesin, çişim var.
Efendim e, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Olmaz, olmaz amcacığım. Böyle olur mu? Oğlan kızı istiyor da bu oğlanın anası babası yok mu? Bizim örfümüz, adetimiz yok mu? Öyle gelmiş kendi başına kız istiyor. Olur mu efendim böyle şey değil mi amcacığım?
Doğru, anam baban gelsin.
Lan sen ne terbiyesiz bir evlatsın ya. Sen niye bana engel... Oğlum savaşı sen açtın, bundan sonra gözlerim üstünde. Aha, annem geldi bak şimdi o ister. Git kapıyı aç bir ağzını burnunu kırma.
Ben dur dur, ben, ben açarım. Zaten çişim var, ayak yolumun üstünde.
Evet biraz bekleyeceğiz herhalde ama olsun. <laughs> Ay maşallah, ay maşallah. Ben sana sonra soracağım oğlum. Niye sen benim mürüvvetime engel oluyorsun? Seni vallahi camiye bırakırım ha.
Baba önce sen bana engel oldun. Önce sen oldun.
Ee, sen önce sen başladın.
Sen oldun.
Ee, önce sen. Ee, ee, çok da. Ee.
Aman Şevket boş ver, çocuğuna çocuk olma. Çekemediler aşkımızı.
Aşkımızı mı? Yuh ya, on dakika oldu daha tanışalı.
Sus kız, sana ne? Ha, çok da, ha, tabii tabii, hımma, çok da. Hımma, tabii tabii.
Aysel ne kadar da uyumlu itiraz ediyoruz. <laughs> Gerçekten çok uyumluyuz.
Aynen.
Kimse bizim bu aşkımıza engel olamaz.
Olmazsın Şevket. Bak gördüğün gibi babam da çok ılımlı çıktı.
Yine Murtaza'ya. Murtaza işler kötüye gidiyor. Murtaza kapattım, aha da kapattım.
Ay İsmail Bey, çok acele olmadı mı? Daha yeni tanıştık ama.
Vaktimiz yok Burcu Hanım. Vallahi sizi gördüğüm andan beri kalbim kış ortasında kalmış doğal gaz saati gibi pıt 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 atmakta. <laughs> Vallahi ne diyeyim. Efendim hele o sizin böyle bir güzel bakışlarınız yok mu? Yemin ediyorum gözlerim kör oldu size bakaraktan.
Kataraktan, ya o kataraktan. Baba on iki numara gözlük takıyor, ondan göremiyor.
Ay nicedir böyle güzel lakırdılar duymadı benim kulaklarım.
Anne senin kulağın pili bitti de ondan.
Efendim lafı uzatmanın alemi yok, neticede çocuk değiliz. Derdi izdivacınıza ben şu anda talibim efendim. Hazırlıksız yakalandım. Yanımda yüzük de yok ama şunu buyurun. Benimle evlenir misin Burcu?
Ay! Ay! Tansiyon aleti hem de elektrikli. Evet, evet, evet.
Takmışken ölçelim ama biraz zaman alıyor.
Bir dakika ya, bizim haricimizdeki herkes kavuştu. Bir saçmalık var burada. Bir manyaklık gazı falan mı salıyor bu eve?
Ya bu kız ilk defa mantıklı konuştu. Bizim izdivacımıza mani olamazsınız ya. Oy, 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 oy.
Aysel'cim, sakin ol, sorun yok. Biz paramızla krallar gibi düğün yapacağız. Aşk erkeğin yanında senin.
Bana bak, bana bak. Sen kimin dükkanını sattın da o parayı kazandın he? Düğünde para da benim hakkım.
Nasıl ya bey baba, senin hiç birikmişin yok mu ya?
Yok.
Kefen paran da mı yok?
Yok. Ben çok serseri yaşadım. Ama çok iyi yaşamayı bilirim. Bana he de seni yaşatayım Burcu.
Yücel açıldı mı? <laughs> Murtaza ne oldu Murtaza? Oğlum ortalık karışık diyorum. Sen beni niye zor durumda bırak? Kalk! Murtaza ne oldu? Nasıl? Bizim kavaklıktan maden mi çıktı? Bak anam paraya para mı demeyeceğiz? Lan üç düğüm ya kapa! Daha hala uzatıyorsun bak. Mutlu şu an bu anındayım. Kapa, kapa, kapa.
O zaman...
Baba evlenebilecek
Lan üçümüz de evleniyor, üçümüz de evleniyor. Evet, evet, evet.
Ay çok heyecanlandım. Vallahi sanki bana bir şey...
Babaanne!
Anne! Anne! Açılın!
İsmail Bey, ay beni hayata döndürdünüz.
Demiştim seni yaşatırım diye. <laughs>
<laughs>